Evet arkadaşlar, şimdi delik delme operasyonlarıyla devam edeceğiz. Her şeyden önce şu anda var olan makine işleme yollarını da bir ortadan kaldıralım tamamen. Bu bize biraz daha güzel bir görüntü sunuyor. Şimdi delikleri deleceğiz. İlk önce büyük deliği delmeye başlayalım. Bunu yapmak için ilk önce punta matkabıyla bir operasyon gerçekleştirmemiz gerekiyordu. Yine sağ tıklıyorum. Mill toolpath ekliyorum. Bu sefer drill çalışacağız. Yani matkap çalışacağız. Entity seçiyorum. Hangi entity? Bu entity. Yani bu eleman. O elemanın merkezini zaten otomatik olarak kendisi algılıyordu. OK diyorum. Drill işlemi seçili. Tool seçmem gerekiyor. Yeni bir tool eklemem gerekiyor. Create new tool diyorum. Hangi aleti kullanmam gerekiyor? Az önce de bahsettiğim gibi CTR drill, yani punto matkabını seçmem gerekiyor. Diameter ne kadar olsun demiştik. İşte burada bu değerleri bizim girmemiz gerekiyordu hatırlarsanız. Buradan değer olarak 10 mm girebiliriz. Sadece örnek teşkil etmesi açısından bir değer giriyorum ben şu anda. OK dedik, devam ettik. İşte buradaki CS değerini girebiliyorduk. Spindle speed'i girebiliyorduk. CS değerini girdiğimizde spindle speed otomatik olarak ortaya çıkıyordu. 20 diyelim. Feed rate olarak da işte 1000 diyelim. Şimdi holder. Yine buradan bir tutucu seçelim. BT40 olsun. Cut parameters kısmında drill counterbore zaten yapmasını istediğimiz olay buydu. Dwell buradaki şeklin silindirik olabilmesi için matkabın orada ne kadar beklemesi gerektiğiydi. Bekleme süresiydi. Sıfır olarak kalabilir. Bizim için bir sakıncası yok. Linking parameters kısmına geliyoruz. Bir kere bunların hepsinin absolute'te çalışılması gerektiğinden bahsetmiştik. Derinlik olarak 6 mm girsin. Top of stock 0. 0'dan 6 mm içeriye girecek. Yaklaşma açısı da 10, yani yaklaşma mesafesi de 10 mm olabilir. Coolant'ı da tekrar açalım. OK diyelim. Bir animasyonuna bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi operasyonda bir sıkıntı var. Anladığım kadarıyla matkabımız biraz yukarıda duruyor. Buna nasıl müdahale edebiliriz? Evet, matkap biraz yukarıda duruyor. Buna nasıl müdahale edebileceğimize bakalım. Tekrar parametre bölümünü tıklayalım. Bununla ilgili işlemleri linking parameters'tan yapıyorduk. Depth olarak 6 değerini girmişim. Eksi 6 olması gerekiyor arkadaşlar. Bir de şimdi böyle deneyelim. Bu arada hatamızı da telafi edebilmiş miyiz? Bir bakarız. Yeniledik. Bütün işlemleri tekrar alsın.
Evet, değeri eksi 6 girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi buraya punto işlemini doğru attı. Değerleri yanlış şekilde girmemek gerekiyor.